Spor kolu olarak bin dokuz yüz altmış dokuz yılında faaliyetlerine başlayan Batı Trakya Spor Kulübü günümüzde yüz elli sporcusuyla çalışmalarını sürdürüyor. Yeni konuğumuzsa Spor Kulübü Başkanı Sabri Yılmaz oluyor.
bin dokuz yüz doksan yedi yılında Batı Trakya Türkleri Spor Kulübü'nü hemşerilerimiz Zeytinburnu'nda kurdu. Amatör olarak faaliyete geçti ve kendi imkanlarımızla bu sahayı yaptık. dört yüz tane şu anda oyuncumuz mevcuttur. Burada spor yapan, bizde lisanslı olarak aşağı yukarı yüz elli tane oyuncu şu anda bulunmaktadır. iki bin beş iki bin altı doğumlu çocuklarımız spor yapmaktadır. Spora hizmet etmek istiyoruz. Amacımız Batı Trakya'nın ismini Türkiye'de duyurabilmek ve Batı Trakya'nın ne olduğunu Türk insanına anlatabilmek. Hedefimiz sağlıklı nesiller yetiştirmek. Burada çok güzel şeyler yapmak.
bin dokuz yüz doksan yedi yılında resmi bir spor kulübü e, kurulmaya karar e, verildi. Ve bin dokuz yüz doksan yedi yılında e, İstanbul e, ikinci Amatör Lig'de kulübümüz e, müsabakalara başladı. İkinci Amatör e, Lig'de şampiyon olarak birinci Amatör Lig ve daha sonra orada da şampiyon olarak İstanbul e, Amatör'de e, en yüksek lig olan Süper e, Amatör Lig'e yükseldik. İstanbul Süper Amatör Lig'de davamızı temsil ediyoruz. Aynı zamanda Zeytinburnu'muzu e, temsil ediyoruz. Bizim misyonumuz Batı Trakya'daki e, milli davamızı sportif anlamda ismini dünyaya duyurabilmek.